Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Baldi'nin McDonald's'a başlaması hakkında bir oyun oynayacağız. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Hay Baldi'cim. on tane menü bulacakmışız arkadaşlar. Seri. Seri menü. Bura açılmıyor mu dayı? Tamam, hemen buluyorum. Baldi'nin otobüsü. Otobüste hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamam, buralarda menü yok. Bu menüler nerede acaba? Çekil Baldi. Bakıyorum, yedi artı sıfır. yedi. Ha, yediyi işaretleyeceğim şurada. Nerede yedi? Şurada. Dur. Yes. Hemen şuraya koyuyorum. Evet, bir menü verdi bana. Sağ ol canım, sağ ol. Oo, bir de neyim var? Grimace Shake mi o? Hemen açıyoruz. Thank you sir. Hmm, iki menüyü topladık. Allah. Anam Baldi, Baldi geliyor. Eliyle geliyor arkadaşlar. <laughs> Cetvelle geliyor Baldi. Allah'ım niye yavaşladık? Baldi. Menü buluyorum, görmüyor musun? Geliyor vallahi. Al. Ah. Ah. Sessiz olmam lazım. Allah. Baldi, Baldi. Ha, Baldi. Niye böyle bir şey yaptın? Allah Allah. Seri ilerlememiz lazım. Arkadaşlar neyse. Az önce şey yapıyorsun, şimdi hay diyorsun. iki eksi iki sıfır. Hemen şu sıfırı alıp şuna eklemem lazım ve bana hemen seri menüyü verin. Seri menüyü verin. Okey. Vallahi hemen almam lazım. Şunu da aldığın gibi kaç. Baldi geliyor. Ya bu benden ne istiyorsun sen adam? Ha, bu sefer şuraya gitmem lazım. Ya, aha geliyor. Vallahi geliyor. Aa, gelme ne olur, ne olur. Ya sen istiyorsun diye menü buluyorum işte. Daha ne istiyorsun ya? Bu elinde cetveliyle indirecek beynime şimdi ya. Şurada bir telefon var görüyorum sanki. Ee, arkadaşlar hiçbir şekilde dönemem hiçbir yere. Ya gelme lütfen. Biraz bir uzaklaştı gibi. Değil mi? Ses. Yes canım. Nerede olabilir başka? Geliyor vallahi geliyor. Seriye gitmem lazım bir yerlere. Bura nere? Ne diyor? As you can see me. Anam dostum. Kaçtık en azından ondan. Ay geliyor yine, yine geliyor gibi bu. Ya on tane menüyü, menüyü ben nereden bulacağım acaba? Şurada da bir McDonald's şeyi var bak. Aa, buraya gelmiştim ki ben. Nerede? Abi. Senle gel oyun oynayalım ne olur. Anam nasıl geçeceğim buradan? Ah, geçtik yine de garip bir şekilde yani. Ay buraya gelme. Sessiz olmam lazımdı benim. Abi çık. Çık karşımdan çık. Vallahi bak. Gidiyorum gibi ama. Şunu alayım. Bu ne? Hayır Baldi gelme. Yalvarırım. Anam. Amanin Leyla Leyla.
Üç menü bulduk. Seri seri seri, ne olur hızlı git. Hızlı git, geliyor Baldi, geliyor Baldi. Ne olur gelme buraya. Biraz hızlandı mı bu sanki? Kaç oldu arkadaşlar? Dört oldu. Şşş. Sessiz ol. Burada ne var? Kapı açılınca geliyor. Beş ettik, beş ettik, beş, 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 evet. Ay Baldi. Hayır ya. Ya, ya beş tane menü bulmuş ama yaptığın ayıp, ayıp. Of. Gerçekten ayıp bu arada yaptığın. Yine on menü bulacağız. Karşıma çıkma artık, görmek istemiyorum seni. Nefret ediyorum senden ya. Şuradan ilerleyelim. Bu sefer de böyle yapalım. Ne diyorsunuz? İlerleyemiyorum ki oradan. Vallahi bir tane daha. Harbi Grimace Shake'i de aldık arkadaşlar. Ben ne ara bulacağım bunu ama ya. Beş tanesini bulmuştum işte. Tekrar neden oynattırıyorsunuz bana? Baldi gerçekten çok zor bir oyun ya. Ben başaramıyorum yani. Yaptığı şey çok ayıp. Bak bu arkadaşla oynayabilirdik. Ben bir Grimace Shake alayım mı? Ben bir Grimace Shake istiyorum ya. Bir gri... Anam. Allah. Ne yapacağım? sekiz saniyem var. Para vereyim mi? Koş, koş, koş. Koş. Bir şey yapma bak. Ses çıkarma. Ya bir kere Allah seni ya. Anam beni kaçırıyorlar. Al şu anahtarı da al. Seri bunu da al. Bu ne canım? Ice değil mi bu? Gazoz mu canım? Abi sağ ol beni oradan kaçırdığın için ya. Vallahi çok mutlu oldum. Şimdi şuraya girmem lazım dostlar. Büyük ihtimal buradaki şeyde bir menü daha var. Evet. Ama Baldi gelecek yani. Birazdan gelir. Seri ya. Vallahi geliyor, geliyor. <laughs> Ya Baldi ya. <laughs> Baldi. Neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Bundan nasıl kurtulacağız? Ha? Vallahi bilmiyorum yani. Ya en hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum ama daha nasıl ilerleyeyim? Hah, bunları alırsam hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorum. Hemen vereyim, hemen e, ve- vereyim, dur. Al al, senin olsun. Ya çık şuradan. Beni buraya niye sıkıştırdın? Ya git daha, yalvarırım al ya. Al işte bunu al. Menü al, menü. Allah seni kahretmesin. Allah senin yüzünden ya. Döveceğim bunu ya. Bunu döveceğim gerçekten. Çık git. Yavaşım şu an. Hemen bir menü menü bir şeyler bulmam lazım. Seri. Gelme. Gelme.
Koş, şunu al. Huhu! Nereye gitsem ki acaba buna? Gelme. Geldiğini görmeyeyim. Hayır abla git. Abla hayır ya. Abla tamam. Ya Baldi geldi abla, sen bana ip atlattırıyorsun ya. Ya Allah sizi bildiği gibi yapsın. Double trouble oynayacağım. Hadi. Ben geçemiyorum. Anam iki tane Baldi mi? Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Neden ben böyle bir şey yaptım? E hadi lan. Hadi double trouble gelin. Gelin başıma. Hadi bakalım. Trouble. <laughs> Harbi trouble bu arada. Şuradan ilerle. Ablacığım. Allah seni kahretsin abla. Bir, iki, atlayamıyoruz ki. Bir, iki, üç, dört. Ya senin yüzünden Baldi'ye yakalıyorum. Bu ablaya hiçbir şekilde bulaşmamak lazım. Var ya, sıfır. Bu sefer diyorum ki bence bulacağım. Ama yine bence bayağı başarılıydı bu arada. Baldi gelince bunu fırlatabilir miyim kafasına? Grimace Shake'i. Keşke yapabilsem böyle bir şeyi. Ben gidiyorum. Abla git. Yalvarırım git ya. Hayır, hayır, yeter, yeter, yeter. Sizden bıktım. Şimdi yine Baldi gelecek. Ya abla git şuradan ya. Allah seni kahretsin ya. Bir menü daha. Seri koş, hemen koşmamız lazım. Bu ablaya ne olur yakalanmayalım ablacığım. Abla Allah seni kahretsin ya. Bak dört oldu dostlar. Şunu da aldık mı? Şunu hemen yemem lazım. Seri yemem lazım ki canlanayım. Hadi bunu niye yemedin? Yemiyor, yedirtmiyor Allah Allah. Tuhaf. Arkadaşlar bence burada da bir evet menü var. Beş menü etti. Koş. Koş. Aa Baldi ya. Ya Baldi ya. Beşinci menüde aa, geçemiyorum, geçemiyorum. Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir iş? Lütfen biri bana bunu açıklasın ya. İlerle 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 ne olur. Sonunda beş menüyü bulabildim Allah aşkına ya. Aha bir menü daha alt etti. Allah'ım şu an sınırlarımın zirvesindeyim gerçekten. Ee, zirvedeyim. Hadi orayı da açalım. Bence burada da var. Yes. Bir ayakkabı mı? Tuhaf. Ne? McDonald's logosu bu mu olmalıymış? Hadi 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 hadi. Yedi menü oldu. Ona gelebilecek miyim? Paramla bir McDonald's daha aldım. Haydi haydi. Acil menü bulmam lazım çünkü seri hızlanmam lazım ya. Çok yavaş. İnanılmaz yavaş gidiyor. Hadi ha gayret ha gayret. Evet. Menü yok mu? Vallahi buldum. McDonald's bra. Yeah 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 yeah. İşte bu. Grimace Shake'imi gelene göndersem çok iyi olmaz mı? Bir menü daha. Allah'ım dokuza geldik. <laughs> Allah'ım şu an hayat benim suratıma gülüyor. Vallahi gülüyor. Hadi.
Ay Baldi neredesin? Baldi'den hiç ses soluk yok farkındaysanız arkadaşlar. Hadi bunu varabilecek miyim? Yapabilecek miyim bu işi? Aa, en sonunda başarıyorum gibi ama burada hiçbir şey yok bu arada. Git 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 git, ne tarafa gitsem başım döndü ya. Bu labirentten nefret ediyorum gerçekten. Geliyor. Bak sesini duydum az önce. Harbiden hadi bir menüm kaldı ya. Bir menüm kaldı ya. Nerede bu menü? Geliyor. Vallahi cetveliyle geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız hadi. Ha gayret, bu nasıl bir yavaşlık ya. Bu nasıl bir yavaşlık? Hemen şu McDonald's almam lazım ki canlanayım. Haydi haydi. Evet. Yes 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 yes. Seri seri seri. De, seriyle bile yavaşladı yalnız farkındaysanız. Haydi. Ha gayret, bir menü kaldı ya. Haydi ne olur. Evet orada var mı? Yok. Yok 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 yok. Ne yapacağım? Size parayı alayım. Her türlü işime yarar. Mac, mac and cheese alırım canım. Evet. E, şu telefon ne alaka ya? Gelmiyor. Gelmiyor. Arkama da bakıyorum ara sıra. Uf, çok gerildim. Buldum buldum. Ah, ne oluyor? Abi ne oldu bir anda? Çıkıştasın diyor da Baldi arkamda. Şu McDonald's logosuna doğru ilerlemem lazım. Aa, arkamda gelecek ve hiçbir şekilde hızım kalmadı. Çok gerginim, bir anda karşıma çıkabilir şu an ya. Hadi hadi, gayret ha gayret. Oraya gidince varacak mıyım acaba? Hala arkamda. Ha, hiç ilerlememiş bu. Nasıl ya? Şaka mı bu? Aa vallahi çıkışa geldim. Ha, çıkış burasıymış ya. Haydi haydi. Aa, evet daha çıkışa gelemedik ya. Öf. Bu ne bir şey ya. İlerle ilerle bitmiyor. Baldi'nin otobüse binip kaçacağım. Hadi ne olur karşıma çıkma. Kapıları kapatmayın, beni bekleyin. Yalvarırım. Hadi. Hadi. Evet, ucundayım. Ah, ah. İnanamıyorum. Abi başardım sonunda. Sonunda Baldi'den kurtulabildim. Hayatımda ilk kez. Gerçekten muazzam bir deneyim. Bugünü tarihe yazın. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Baldi'nin McDonald's'taki oyununu oynadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.